Yok.
Nasılsın?
İyiyim. Çok iyiyim.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Güzel. Evet.
Hı hı.
Çok güzel zaten, her zaman çok, çok iyisin. Sen küçükken de çok güzeldin.
Teşekkür ederim.
Büyüyünce de çok güzel oldun fakat çok çok incesin, çok zayıfsın. Ben sana her zaman söylüyorum bu kadar. Ya belki başka kadınlarla olan yarışında hoşuna gidiyordur bu kadar ince olmak. Fakat ben bir erkek olarak tasvip etmiyorum. Çünkü sen baya baya bir şeydin değil mi böyle?
Kancım. Hı. Hiç değildim. Sen yıllardır her defasında istediğin kadar o eski görüntüleri yayınlayabilirsin.
Öyleydin. Elimde eski görüntülerim var, öyleydin. Evet, peki.
Sen bana böyle mütemadiyen ben ne zaman konuk olsam, işte 10 yıl önce de oldum, her gördüğünde amma zayıfsın diyorsun. Çok şaşırtıyorsun beni.
Evet. Niye şaşırtıyorum?
Çünkü zaten bilmem senin etrafında çok zayıf çok insan var. Onun için değil.
Benim etrafımda çok zayıf insanlar var ama ben onlarla çıkmıyorum.
Evet.
Ben o zayıf insanları bir kenara itiyorum.
Öyle mi? <laughs>
Ben en böyle sapasağlam baba baba olanlarla çıkıyorum.
Artık diyorsun herhalde.
Şu eski görüntü, eski klipler, eski bir şeyler var elimizde. Gel bakalım öyle mi değil mi görelim. Dur. Buradan da anlıyoruz ki Türk televizyonu nereden nereye gelmiş.
Evet. Tabii. <laughs>
Yani bak sen bu görüntülerden sonra değil mi önemli bir haber kariyerin oldu.
Aha.
Yani Türkiye'nin en önemli anchormanleriyle çalıştım bir anchor woman olarak.
Elbette tabii ki. Hı hı. Evet.
Fakat geçmişinde bu görüntüler var ve bu sitesinden alınmış görüntüler değil.
Hı hı.
Bunlar bizzat televizyonda olmuş şeyler.
Elbette bir prime time'da yayınlanan bir show programının parçası. Abdullah Oğuz'la çektiğimiz Show'da Show.
Neydi bu?
İçinde şarkı söyleyip dans ettiğim.
Evet, evet.
Evet evet. Tabii. Yani normal böyle bir konuklu, ünlü ünsüz konukları olan belli konular üzerine metinlerin yazıldığı, mesela dönemin moda şarkıları için çok önemli bir söz yazarı Emel Güntaş.
Uçuk bir şeydi. Evet.
Onun tekrar kaleme aldığı, diyelim programın konusu anlaşılamamak üzere, anlaşılamamak üzerine diyelim Kenan Doğulu'nun şarkısını alıyor, yeni baştan söz yazıyor haftalık program için. Biz de onları 20 saat böyle bir çekimle klip haline getiriyoruz ve stüdyodaki konuklarımıza gösteriyoruz. Bu klip Emel'in ben ve annem arasındaki ilişkiyle hafiften dalga geçmek için yazdığı bir metindi. Hadi Beni Sev şarkısı da benim şarkım zaten. Melih Kibar'ın şarkısı bu. Hani biz biraz kendimize dalga geçmek için bunu yapmıştık. Ama sonrasında öyle bir oldu ki o programın içinden bu böyle bir şekilde internet ortamına düşünce sanki çok garip bir şey bulmuşlar geçmişten.
Evet.
Niye bu 9 rating almış bir programın bir parçası yani.
Evet. Benim programlarımda da neler oluyordu? Yani neler oluyordu derken tabii bunların hepsi mizahi işler.
Tabii.
Yani yoksa sen niye bir koltukta böyle hebelen hebelen diye devinesin yani?
Tabii canım. <laughs> Tabii ki.
Hani öyle bir şey niye olsun ama olmuş çünkü hep.
Hani ciddiye alıp yapmış olma ihtimalimiz sıfır tabii.
Ya evet tabii ki çünkü özel televizyonlar böyleydi zaten. Tek kanallı, iki kanallı bir dönemden çıkılmıştı ve insanlar bıkmışlardı, sıkılmışlardı.
Hı hı.
Ve bu 90'larda böyle bir herkeste bir özgürlük ve medyada bir şeyler yapabilme arzusu uyanmıştı.
Hı hı.
Ne oldu? İnsanlar ahlaksız mı oldu? Hayır. Bugünün Türkiye'sinde aslında gençlerimizi doğru eğitebiliyor muyuz? Gençlerimizi yeteri kadar efendim işte ahlaki, inançlı, güzel, saygıdeğer bir hayat yaşatabiliyor muyuz diye bugün tartışılıyor. O gün tartışılmıyordu.
O gün öyle bir dert yoktu. Çünkü televizyona üretilen içeriklerde öyle bir kaygının olması gereken bir durum değildi.
Şimdi öyle bir derdimiz var. Ha.
Yeniydi her şey. Özel televizyonculuk çok yeniydi. O zamanki özel televizyon patronları daha vizyon sahibi olmak isteyen insanlardı. Onun için yabancı danışmanlar vardı.
Ama ne kadar dikkatli konuşuyorsun özel televizyon patronlarıyla ilgili olarak.
Hatırlarsın. <laughs> Hepsi eski patronlarım.
Evet.
Severdim ben patronlarımı, severek çalıştım çok.
Ben de seviyorum.
Çok iyi patronlarla çalıştık Okan'cığım.
Evet, çok iyi patronlarla çalıştık ama biz onlarla patron ve yani patron işçi, patron çalışan, patron memur ilişkisi kurmuyorduk. Çünkü iyi aileler, önemli aileler tabii ki göz önündeki insanlarla, kamera önündeki insanlarla zaten kültürel bir ilişkileri vardı.
Tabii.
Yani öyle bir şey yok. Tabii medya patronluğu bütün dünyada saygıdeğer bir iştir, güzel bir iştir ve medya patronları da güzel bir hayat yaşarlar.
Hı hı.
Sanatçılarla, etraflarında sanatçılarla dolu, show business'ın önde gelen isimleriyle beraber yan yana kol kola beraber bir şey yapmaya çalışırlar. Yani Rusya'dan demir çelik ithalatı yapan bir adamın böyle bir hayatı yoktur.
Tabii ki.
Yani ne bulayım dedim, çok alakasız bir şey buldum. Yoksa Rusya'dan demir çelik ithalatı yapan bir adamın da çok güzel bir hayatı olabilir.
Ama güzel bir örnek verdin.
Hatta bizim bilmediğimiz bir şey de Rusya'dan demir çelik ithalatı yapmak bende eskiden kalma bir şey.
Yine medya patronu da olabilir elbette tabii ki.
Rusya'dan demir çelik ithalatı yapan var mı bilmiyorum. Rusya'da demir çelik var mı onu bile bilmiyorum.
Bilinç altında bir şey olsa gerek bununla ilgili artık neyse.
Pekala. Bilinçaltımda Rusya'yla ve demir çelik altı şeyle ilgili bir şey mi var altımda?
Sana sormak lazım, bilemiyorum.
Demir çeliğin altı.
<laughs>
Öf. Devam.
Bu gece
Dur! Bir dakika, o günlerin tabii o günlerde şarkı söylemek daha zor. Hem şarkı söylüyorsun hem kırbaçlanıyorsun.
Evet, çok zor ama onu stüdyoda kaydediyoruz tabii ki.
Evet.
Kendi şarkım. Ama albümüm vardı.
Evet, bir hiç olmazsa playback.
Benim albüm şarkılarımdan bir tanesi o.
Ha.
O 94'te çıkardım tek başına albümünü.
Yani senin aslında şarkı söylemen, müzikle ilgilenmen çok eski.
Evet.
Neredeyse ekran önüne çıkmandan da mı daha eski?
Evet.
Allah Allah.
7 yaşında TRT İstanbul Çocuk Korosu'yla başladı.
Oraya kadar gideceğiz.
Evet. İstersen, istemezsen hiç gerek yok. Yani ben ilk televizyona çıkışım reklam filmleri ve TRT Çocuk Korosu'ndaki pazar konserleri. 7 yaşında, evet. Hı hı.
Ha, baya baya eski o zaman. Yani böyle son yıllarda işte ben de şarkı söyleyeyim falan gibi bir şey değil.
Evet, çok eskiyim. Hayır canım. Aa, yok asla, benim 25 yıllık şan eğitimim var. Öyle bir şey yok.
25 yıllık şan eğitimin mi var?
Evet.
25 yıllık şarkı söyleme deneyimin mi var?
Şan eğitimiyle şarkı söyleme deneyimi arasındaki farkı herhalde bildiğimi tahmin edersin. Boşuna demiyorum.
Devam.
Ele güne sorma beni. Bir bakışta anla beni.
Dur. Buradaki ya bu da şovda şov için çekilmiş eğlenceli kliplerden biriydi.
Evet, evet. Ay, çok evet.
Evet. Peki devam.
Alman için özlüyorum.
Dur. Bu hangisi? Bu bir...
Bu şeyden, o albümden bir parça Özlüyorum Seni diye bir parça. Ona çekilen klip. Senin daha önce programına konuk olduğum zaman da bunu klip arkası yapmıştın. Bayağı eğlenmiştin.
Kaç sene önce?
Herhalde 10 yılımız var.
O zaman da klip böyle pembe miydi?
Değildi. <laughs> Hayır, bir yine böyle bir başka bir renkti. Ama çok eski tabii bunlar. Yani sene 1994-95.
Evet. Aa, devam.
Yeni klibimden var mı şey?
Vay be, biliyorum, bakacağız.
Tamam.
Devam.
Son arzun nedir diye gelip...
Dur. Bu son iş.
Yok, bu son iş değil. Bu 4-5 yıl önceki bir işim. Ben mütemadiyen yapıyorum böyle şeyler de pek geçmiyor <laughs> insanlara galiba.
Allah Allah.
Çok garip, evet.
Devam.
Bakıp da her şeyi anlasalar. Allah Allah, bittim ben.
Dur. Bu hangisi?
Bu en son çıkardığım single'ım.
Bu şimdi daha.
Bu şimdi burada da söyleyeceğim şarkı.
Şimdi burada da söyleyeceksin.
Evet, evet.
Evet. Ha. Allah Allah. Niye 4-5 sene öncesine göre daha genç duruyorsun?
Bilmem, şeyde ışıktır, görüntü yönetmenidir tarzı.
Ha. Hı.